Rüya, görüm ve sezgiyle oluşan medeniyet. Ödüllü Alman Doktor Gerd Gigerenzer'e ait bir sözünü aktarmak istiyorum sizlere. Bilimin kendisinin bile sezgilere ihtiyacı vardır. Bütün başarılı araştırmacı bilim insanları bir noktaya kadar sezgileriyle hareket ederler. Çünkü bazen belli verilere sahip olmak işe yaramaz, bir hamle yapmak gerekir. İşte o zaman sezgi devreye girer. Bu tespitten yola çıkarak tarihte bazı önemli insanların ilham yoluyla kendi alanlarında nasıl tekamül ettiklerine bir bakalım. Bir çocuk düşünün ki 4 yaşında konuşmaya başlayabiliyor. Tüm okulları boyunca çok başarısız bir öğrenci. Matematik ve fizik konuları hariç tabii ki. Zar zor öğretmen oluyor ama onu kimse kabul etmiyor. İş bulamıyor ve babasının torpiliyle patent bürosunda işe giriyor. Sonra dünyayı alt üst edecek bir bilgi fışkırıyor bu başarısız öğrenciden. Üstelik bu bilgi öyle okunup araştırılıp bulunabilecek türden bir bilgi de değil. Daha önemlisi Newton ve Öklit oluşturdukları evreni tüm otoriteler itirazsız kabul etmişler ve bu bilgilerin yetersizliğinden bahseden kimse de yok. Ateist bilim Newton'la tam istediğini yakalamış. Yani yeni bir düzen arayışı hiç yoktu ortalıkta. Peki Einstein'ı uçuran neydi? Bir rivayete göre kendi çağında onu anlayan 3 kişi olduğu söylenir. Ona daha önce kimsenin düşünmediği gibi düşünmeyi sağlayan ne olabilir? Kendisine sorulduğunda sezgilerim demiş. Sezgilerim demiş ama bu sezgilerin nasıl çalıştığı ile ilgili bir yorum yapmamış. 40 yaşına kadar tüm teorilerini oluşturmuş ve ondan sonra yeni bir şey üretmemiştir. Hatta kuantum teorisine uzun süreler karşı çıkmış. Fakat en sonunda fizikçi Niels Bohr'un onu alt etmesiyle itiraz etmekten vazgeçmiştir. Başka bir zaman Einstein vizyonunda güneşteki bir fotona bindiğini ve sonsuza doğru gittiğini görmüş. Sezgilerini serbest bıraktığında kendini tekrar güneşte bulmuş. İşte mantığına uymayan bunun gibi durumlarda sezgilerinin ona daha doğru bilgi verdiğini anlamış ve meşhur teorilerini oluşturmuş. Bu güneş düşüncesiyle uzayın sınırsız ama sonlu bir hacme sahip olduğunu anlamış.
Hitler'in sezgi temaslarını Untersberg Dağı'ndan yürüttüğü söylenmektedir. Bu dağla ilgili çok fazla iddia mevcuttur. Agartha konusunda çokça bahsedilen mağaraların burada da olduğu ve insanların zaman zaman kaybolup bir mağarada uyandığı bu bölgedeki rutin hikayelerdendir. İşin ilginç tarafı, dağın tam tepesinde sadece birkaç yerleşim yeri vardır. Bunlar sadece 3 ev ve dağın tam ortalarında bir yerde tahmini olarak 200 metre genişliğinde tam ormanın ortasında bir daire olmasıdır. Hitler, Untersberg Dağı için "Burada olduğumdan beri dağlar beni bırakmadı ve hayatımın en güzel zamanımı buradaki gölgelerde, yamaçlarda geçirdim. Yaptığım en büyük planları da burada yaptım" sözlerini sarf etmiştir. Bir de bilim insanlarının sıkıştıkları yerde imdatlarına koşan rüyaları vardır. Fizikçi Niels Bohr'un kendi adıyla anılan Bohr atom modeli bir rüya ile ortaya çıkmıştır. Bohr'un rüyası şöyledir. Bohr, güneşin kızgın gazlarla dolu merkezinde duruyordu. Gezegenler de ince ipliklerle bağlı oldukları güneşin etrafında dönüyorlardı. Her gezegen Bohr'un yanından geçerken bir düdük çalıyordu. Sonra kızgın gazlar soğuyup katılaştı. Bu rüya Bohr'un güneş sistemi ile atomun yapısı arasında benzerlik olduğunu düşünmesine vesile olmuştur. Böylece Bohr atom modeli bir rüya ile başlamıştır. Bohr'un rüyası Bilim ve Teknik Dergisi Ağustos 1972 sayısının 8. sayfasında Rüya Görerek Başarıya Ulaşın adlı yazısında yayımlanmıştır. Dimitri Mendeleyev, 1869 yılında kimyasal elementlerin atomik ve kimyasal özelliklerine göre sıraladığı periyodik tablosunu yayınlamadan önce, bu elementleri organize edeceği örüntünün mantığını bulmada zorlandığı dönemde masasında uyuyakalmış ve elementlerin sıralamasını rüyasında görmüştür ve demiştir ki, "Rüyamda tüm elementlerin tabloda olması gereken yerde olduğunu gördüm. Uyandığımda hepsini hemen bir kağıt parçasına yazdım. Sadece bir yerdeki elementi düzeltmem gerekti." Şimdi benzinin mucidi Kekule'nin Ouroboros yani kuyruğunu ısıran yılan rüyasına gelelim. 19. yüzyılda kimyasalların teknik olarak gözlenebilmesi mümkün olmadığından bunların kimyasal özelliklerine bakılarak sınıflandırıldığı dönemde Alman kimyager Friedrich August Kekule benzinin halka yapısını rüyasında gördüğü, kendi kuyruğunu ısıran yılan sembolünden ilham alarak keşfetmiştir. Benzer şekilde kimyasal yapıyı formüle ettiği teorisini de yine rüyasında atom ve moleküllerin dönerek bir çeşit dans ettiğini görmesinden esinlenerek ortaya atmıştır.
Bir TED konuşmasında illüzyonist Marco Tempest, Nikola Tesla'yı şöyle anlatmıştır. Tesla'nın beyni olabilecek en sıra dışı şekilde çalışıyordu. Bahsi geçen bir kelimenin sembolik görüntüsü anında onun aklında belirdi. Ağaç, sandalye, kız, bunlar onun dokunduğunda yok olan halüsinasyonlarıydı. Sanırım duyum ikiliğinin bir formu. Ama o bunu kendi avantajı için kullanabildi. Öteki bilim adamları laboratuvarlarında oyun oynarken Tesla çarpıcı buluşlarını aklında oluşturuyordu. Kendisine ait 700'ü aşkın patenti olan Tesla belli ki sezileri çok güçlü bir bilim insanıydı bence. Yine Albert Einstein henüz gençlik dönemindeyken gördüğünü belirttiği rüyasını şöyle aktarmıştır. Geceleyin arkadaşlarımla kızakla mal taşırken tepeden aşağı kaymaya başladım ama kızağım hızlı ve gittikçe daha da hızlı kaymaya başladı. O kadar hızlı gidiyordum ki ışık hızına yaklaştığımı fark ettim. Tam bu noktada yukarı baktım ve yıldızları gördüm. Daha önce hiç görmediğim renkleri yansıtıyorlardı. Bir huşu hissiyle dolmuştum. O an bir şekilde hayatımın en önemli anlamına bakıyor olduğumu anladım. Einstein sonrasında tüm bilimsel kariyerinin gördüğü bu rüya üzerine bir meditasyon ya da derin düşünme olduğunu ifade etmiştir. Buna benzer daha bir sürü örnekler bulunan ve insanlığın seyrini değiştiren tüm olaylarda gizli yönler mevcuttur. Bu bilgilerin tamamına yakını öncülü olmayan bilgilerdir ve sezgilerle, rüyalarla, görümlerle ve vizyonlarla ortaya çıkmışlardır. Nisan 2009 Bilim Teknik'teki bir röportajda Nancy Andreasen'ın yaratıcı insanların eserlerini yaratırkenki durumlarını açıklaması bize epey ipuçları vermektedir. Evet, bu çok tipik bir durum. Bütün yaratıcı insanlar aynı şeyden bahsediyorlar. Özellikle sanat dallarında olanlar. Ne diyeceklerini veya ne yapacaklarını o ana kadar bilmiyorlar. Ama o anda içlerindeki bir şey yapacaklarını üretiyor. Bilinçli olarak değil, bilinç dışından gelen bir şey. Görüldüğü gibi yaratıcı insanlar eserlerinin kendi dışından geldiğini zaten biliyorlar. Sadece sistemin nasıl çalıştığını bilmedikleri için adlandıramıyorlar. Son olarak Albert Einstein'ın meşhur bir sözüyle bitirmek istedim. Sezgisel akıl kutsal bir hediye iken, rasyonel akıl sadık bir hizmetçidir. Öyle bir toplum yarattık ki o toplum hediyeyi unuttu ve sadece hizmetçiyi onurlandırıyor.